Ben tekrar değiştirdim. Çantamı tekrar değiştirdim.
Ha, ben değiştireyim mi? Şunu giy.
İşte.
Oynamak için oyun aç.
Üstüne çıkıyorum.
Oynamak için.
Senin üstüne çıkıyorum da. Canavar görür mü beni? Üstüne çıkarsan canavar görür mü? Hadi gel içeri girelim. 1, 2, 3, gir. Girdik.
Ve 5, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 1, 0.
Herkes kutuya saklansın.
Başladı.
O sırada herkes kutuya saklansın.
Speedrun. Ben bu videoda speedrunlamayı düşünüyorum. Aha, bir saat oldu. Demek ki yarım saat kaldı. Hadi yarım saat speedrun yapalım.
Bir dakika birazdan.
Yani oyunu hızlıca bitirmeye çalışıyorum.
Tamam, ben de hızlıca bitirmeye çalışacağım. Bir dakika geçti. 5 saniye, 6, 7, 8. Neyse ben saymıyorum. <sighs> Ne zaman başlayacağım?
Dur dur. Oyun başladıktan sonra
Ben atlamaya atladım.
speedrun. Oyun tam başladığında speedrun diyeceğiz, koşacağız direkt. Yani ne kadar hızlı koşabiliyorsak o kadar koş.
Tam başladığımda koş. Ben oy verdim, oy verdim, oy verdim, oy verdim. Hadi, hadi, hadi.
Oyun başladığında tam oyun başladığında speedrun diyeceğiz.
Hadi oyu verin artık.
Koş.
Hadi oy, oy, oy. Bize kaç oy lazım değil mi? 2 oy muydu?
Anladın mı?
Ay evet, 2 oy. Bir oy kaldı, bir oy daha.
Duydun mu?
Yaşasın.
Başlayınca speedrun de. Speedrun.
Koşun.
Speedrun de.
Koşun. Koşun.
Speedrun. Koş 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 koş. Zamanımız kısıtlı. Dı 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 dı. Hiç yerinde durma. Hep ara bul. Yerleştir. Yerinden kıpıldama diye bir şey yok burada.
Az önce ne diyeceğim hissettim böyle.
Yerinden kıpıldamazsan silah da yok.
Bir şey değil mi? Bu tur yeşil de var. Bu ikisi birlikte.
Aa, ben bu arada durmadan çalışıyorum. Hiç yerimde kıpırdamıyorum ya da boş boş hareketler yapmıyorum.
Oradan
Alttan gideceğim. Hayır, kutuya saklanma. Vaktimizi tüketiyorsun.
birisi var mı?
Ay, yeşili gördüm. Yeşile doğru koşuyordum. Sonra diğer tarafa koşayım dedim. Burada olabilir. Aha, burada varmış. Körler görmemiş.
Orada yeşil varsa o zaman ben de hemen gideyim.
Şey, galiba mor öldürdü.
Nehirden geçiyor. Ama hayır. İlk başladığımız yerde değil. Kutuya girme hiç. Zaman kaybediyor.
Oradan mavi geliyor muydu?
İşte. Mavi gelmiyor. Arka taraftan geri gelecek zaten. Yeşil gitti. Niye sıfırlanmıyorsun ki? Ben sıfırdan, ben koş.
Yanında hiç kimse yok.
Ben boşuna mı koşuyorum?
Yeşil var.
Kapının arkasında şimdi ne olduğunu bilmiyorum. Speedrun.
Yeşil var ha, dikkat et. Köprünün oradan yeşil geçiyor.
Merak etme. Her şey yolunda.
Oradan yeşil var, yeşil var.
Ben speedrunladım diye oyunu kazanıyorum.
Ben burada bekliyorum. Niye değil mi? Yeşil orada var.
Ay yanlışlıkla kutuya girdim, zaman kaybediyorum. Sen niye hep kutudasın? Zaman kaybediyorum.
Bir şey daha söyleyeyim. Ay yeşil geliyor işte. Köprüden yeşil gelir mi hiç?
Geliyormuş evet. Ben deliye geçtim.
Az kalsın beni yakalıyordu. Yakalayamıyordu da ben onu izliyorum ha.
Eskiden başarılmaz. Şarkılar uzmanı mıyım Allah?
Varsa hemen buraya gelir. O yüzden biraz daha gitmesi lazım. Bir tık daha giderse ben şimdi
Ha beni gördü. Ama bak kutuya girmiyorum. Akıllıca bir şeyler yapıyorum. Ve benim izimi kaybetti. Ve oyunu kazandı. Koşuyorum. Hep koşuyorum. Sen burada ne yapıyorsun ya?
bak yeşil var. Aa.
Kaybediyorum.
Bak yeşil geliyor ha.
Hislerime göre buraya koşacağım. Mavi gelirse direkt oraya koşacağım. Öyle mi? Planımı yaptım.
Oh be, gitti yeşil.
Ha morun yerine giren herkes olmuş.
Niye saklandı?
Niye orada onlar saklanıyor ki ben merak ediyorum. Onlar orada
Hayır. Ya.
kutuya saklanmazsan işte öyle olur, kutuya saklanmaz.
Kutuya ama ya ben eğilmekten çıkmaya çalışıyordum. Parmağım sakın yanlışlıkla kutuya girdim ve öldüm.
Mora mı gitti? Mora gittiyse
Evet. Ya bence eğilmek birazcık işe yarıyor. Yani hiç işe yaramıyor. Geliyor. Merhaba, bak benim elim burada. Tokat çakıyor. Ben bayılıyorum. Bayıldıktan sonra alıyor. Beni nom nom. Kahvaltıda bir porsiyon insan. Alın beyefendi. Ya bu ne ya?
sonuncusu birisi de ama
Bir porsiyon, bir porsiyon beyefendi, bir de bir porsiyon bak.
birinciden güvenmek.
Unutma. Ya bir şey diyeceğim bu arada. Elmasla nasıl kazanılıyor?
Herkes kutuya hemen saklanıp gidiyor. Sarı var, dikkat dikkat, sarı var, sarı. Sarı da nereye gitti?
Bu adamı sarı yakalayacak.
Ya sarı. Ama bak kutuya girecekken yakalamış.
Bu adamı atmayacak, yiyecek. Bak ben izliyorum.
Bir şey değil mi?
Bu arada sarıyı uçuran adamları izliyorum.
Beni izliyor musun Hayda?
Keşke bir adamı yese. Karnı aç yavrucuğum. Yavrucuk diyorum da. Sonra bu. Ya kutuya saklanmayın be. Ne kutuya saklanan? Ne korkansın.
Yeşil geliyor mu? Yeşil sesi az önce duydum.
Yok ya. Senden. Ha. Yok.
Yok mu yeşil?
Maviyle sarı bir adamın peşinde koşturuyorlar. Yeşil de yakınlığında. Sen o adam senden uzak.
Ay, yeşil de yanındaysa o zaman hemen beni duyar. O yüzden
Bak. Yeşil yanında olabilir. Şu an maviyle sarı. Biraz. Maviyle sarı ressam yerine giriyor.
mavi kolay, mavi zor, sarı kolay, yeşil kolay da ama ben Aa, neydi?
Mavi sarı falan gidiyor.
Yeşil morun orada, morun orada yakalayacak bir kişi.
Evet, morun oldu şu adamdan gördüm. Keşke. Ben ara sırada şeyi beslemeye gidiyorum. Aa, onu Mario 2 kurtulursa kurtulmazsa bir şey demem. Yok. Sarı sarı inşallah ya. Yes ya. Ben aslında oradayken hep besliyordum onu. Herkesi besliyordum. İnsan böyle. Ona bıraktığım yem bitecektir. 2 günlük yiyecek bıraktım galiba. Bir insanı yakalaması gerek. Çok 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 çok. Ya bu da öyle sarı hiç yemiyor ya. O